Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bu videomda yeni ücretsiz takipçi, beğeni ve izlenme nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Bir tane sitemiz var arkadaşlar. Yabancı kaynaklı SubMeNow diye bir site arkadaşlar. Bu SubMeNow'a giriyoruz arkadaşlar. submenow nokta com'da yazabilirsiniz. Google'dan da aratabilirsiniz arkadaşlar. Bu site arkadaşlar iki bin on üç yılında kuruldu. Yani ben beş sene önce falan keşfetmiştim. Birkaç kere denedim arkadaşlar. Ondan sonra hiçbir sıkıntı yaşamadım. Buradan oturum aç diyoruz arkadaşlar. Kayıt olacak arkadaşlarımız register diyor. Register dediğinizde yukarıda isim soy isminizi de istiyor arkadaşlar. İsim soy isminizi yazıyorsunuz. E-mail adresinizi yazıyorsunuz. Ve YouTube channel, yani YouTube kanal I D'nizi yazıyorsunuz arkadaşlar. YouTube kanal I D'ye burada ilk satırda YouTube kanal I D yazıyor turuncu olarak arkadaşlar. Oraya tıklayarak ulaşabilirsiniz. Oraya tıkladıktan sonra YouTube kanal I D, yani YouTube'unuzun kanal I D'sinin gösterildiği yere gideceksiniz arkadaşlar. Orada iki tane I D var. Yanlışlıkla kullanıcı I D değil, YouTube kanal I D yazan kısmı, yani U C ile başlayan kısmı kopyalıyorsunuz arkadaşlar. Daha sonra sitemize giriş yapıyoruz arkadaşlar ve girelim bakalım. Evet, sitemize giriş yaptığımızda, yani YouTube sistemine giriş yaptık, sitesine giriş yaptık arkadaşlar. Burada kanalınızı, yani şuralarda bakın YouTube videolarım var. O videolara isterseniz işte bin görüntülenme beş dolar, yüz beğeni işte beş dolar, on yorum altı dolar gibi vesaire gibi şeyler var arkadaşlar. Bu izlenmelerinizi, izlenme sayılarınızı gösteriyor. seksen iki, yirmi, on altı, on dört gibi videolarda. Bizim konumuz burası değil arkadaşlar. Bizim konumuz şimdi burası ücretli kısım arkadaşlar. Şöyle çevirelim. Daha iyi görelim. Türkçemize çevirelim arkadaşlar. Bakın, bronz hepsi bir arada. Bronz hepsi bir arada pakette arkadaşlar. on beş yirmi abone var. on beş ile yirmi arasında abone geliyor arkadaşlar. yedi ile on beş arasında beğeni geliyor. on beş ile yüz arasında görüntülenme alıyorsunuz arkadaşlar.
Bunun fiyatı yani sizin yapmanıza gerek yok. yirmi dört doları verdiğinizde aylık, her ay yirmi dört doları verdiğinizde günlük bu rakamlar size gelecek arkadaşlar. Gümüş hepsi bir arada paketteyse arkadaşlar otuz otuz beş günlük abone geliyor. on beş ile otuz arasında beğenme geliyor arkadaşlar. otuz ile yüz elli arasında görüntülenme geliyor arkadaşlar. Otomatik günde bir kere yapıyor arkadaşlar. Bu da kırk sekiz dolar arkadaşlar. Altın hepsi bir arada paketteyse arkadaşlar altmış ile yetmiş beş arasında minimum altmış maksimum yetmiş beş arasında abone geliyor arkadaşlar. Beğenmede otuz ile altmış arasında geliyor arkadaşlar. Görüntülenmede minimum altmış maksimum iki yüz elli. Gene günde bir yapılıyor arkadaşlar. Otomatik kendi yeniliyor arkadaşlar. Bu da doksan beş dolar arkadaşlar. Bizi ilgilendiren kısım ise ücretsiz olanlar arkadaşlar. Ücretsiz hepsi bir arada var arkadaşlar. Ben çok uğraşamam diyenler için hani yirmi video izliyorsunuz, yirmi beğeni yapıyorsunuz, yirmi kanalda abone oluyorsunuz arkadaşlar. Anında size on abone, on beğeni, on görüntülenme alıyorsunuz. Jet hepsi bir arada paketteyse arkadaşlar kırk izliyorsunuz, kırk beğeniyorsunuz, kırk abone oluyorsunuz, yirmi abone kazanıyorsunuz, yirmi beğeni alıyorsunuz, yirmi görüntülenme alıyorsunuz arkadaşlar. Roket hepsi bir arada paketteyse arkadaşlar seksen izliyorsun, seksen beğeniyorsunuz, seksen abone oluyorsunuz. Tabi bunların hepsinin bir süresi var arkadaşlar. Ben denedim. Denediğimde, ilk denediğimde süresi olduğunu bilmiyordum. sekseni seçtim. Yani yirmi dakikada bitiremedim. Biraz oy-, oyalana oyalana yaptım. Baktım beğendiğim, takip ettiğim kişiler boşa gitti. Site baştan başlattı. Ona dikkat edin arkadaşlar. Süresi var. Hızlı hızlı yapın. seksen abone olduğunuzda da kırk abone kazanıyorsunuz. kırk beğeni alıyorsunuz. kırk görüntülenme alıyorsunuz arkadaşlar. Şimdi kullanıma geçelim. Dediğim gibi seksen uzun sürüyor. kırk da uzun sürer şimdi. yirmiden birkaç tane göstereyim ben size. Güvenli bir site arkadaşlar. Güvenli bir site. Hiçbir sıkıntı yok. Siz dikkatli olun. Görevleri yerine getirin. Hatta abone, abone gelen kişileri isim isim size on tane on tane mail atıyorlar arkadaşlar. Şu kişiler kanalınıza abone oldu. YouTube'da da görüyorsunuz zaten. Hepsi gerçek aboneler. Video paylaşıyorlar. İşte yorum yapıyorlar vesaire.
Gerçekten faydasını görüyorsunuz arkadaşlar. İzlenme konusunda da izlenimi de arttırıyorlar. Yani SubMeNow güzel bir site olmuş arkadaşlar. Yabancı bir site. Dediğim gibi iki bin on üçte kuruldu. Neyse, biz ücretsiz hepsi bir arada paketimizi deneyelim. Tıklıyoruz. Bizi yönlendirecek arkadaşlar. Bakın geldi. İzle, beğen, abone ol ve doğrula. İzleyip beğeniyoruz.
Do, do you have kids?
Bakın.
None. The last time I checked.
iki nokta iki abonesi var bu kanalın. Muhtemelen buradan büyüttü kanalını.
Do you sleep?
Evet arkadaşlar, izledik. Bir sekiz on saniye bir doğrulama şeyi bizi denetliyorlar. Sonra doğrula diyoruz. Bakın doğruladı. Yani bu diğer sitelere göre bir tık hızlı arkadaşlar. Diğerinde doğrulama yirmi saniye süren var, otuz saniye süren var. Birkaç site inceledim. En sağlıklı bu geldi bana. İlk önce bunu çekmek istedim. Linkini açıklamaya bırakırım. Lütfen emeğe saygı, kanalıma abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın. Sorularınız olursa yorum yapabilirsiniz. Elimizden geldiğinizce yardımcı oluruz. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.